Ya nereden çıktı bu CD? Ya böyle bir şeyin varlığından niye bizim haberimiz yok?
Ya bilmiyorum. Biri göndermiş işte. Nereden bileyim ben? Ben saklıyordum. Size gösterecektim aslında. Bir şekilde geçmiş babamın eline. Bilmiyorum.
Poyraz verdi babamı. Biz onu kapımızı dinlerken yakaladık. Haberi vardı, girdi aldı.
Ya Poyraz niye yapsın böyle bir şey?
İntikam almak için Sema. Poyraz'ın oğluna bulaştı ya Sadrettin. Zülfikar, sen de biliyorsun oradaydın. Niye bir şey söylemiyorsun? Tehdit etmedi mi bizi?
Yani evet, bir tartışma oldu o gün yani.
Adamın kafasına sıktırtmayın lan.
Ya adam o gün sizinle beraber otelde değil miydi? Songül haklı. Mevzuyu da biliyor.
Poyraz alıp babama vermeseydi bütün bunların hiçbiri olmazdı.
Hayırdır? Ne alıp vermişim ben? Söylesenize bana da.
Elin nasıl oldu?
Acı patlıcanı kırağa çalmaz baba. Biraz hasar kalacakmış. Kalsın. O da senden bize hatıra kalsın. Başımız gözümüz üstüne. Sen gelmesen ben de sana gelecektim. Biz bir gaza geldik baba. Raconu bozduk. Senin kızına silah kaldırdık. Olmadı. Ayıp oldu. Affettin değil mi bizi baba?
Mahreme el sürmemeyi senden öğrendik biz.
Biz delikanlılığı, mertliği senden öğrendik baba. Öğrendik diyorduk ya, tam öğrenmemişiz belli ki. Sen yine büyüklük ettin. Elime değil kafama sıksan hakkındı. Oğluna da iftira attık. Belki aranızı da bozduk. Ondan da özür diledik ama bilmem kıymeti oldu mu?
Sen mi okudun lan babaya otopark görüntülerini?
Ne otoparkı ya, ne görüntüsü? Benim haberim yok öyle bir şeyden.
O gün kapımızı dinliyordun. İçeri girdin, aldın. Ondan sonra da babaya gammazladın değil mi?
Aga hani beraber gittik ya otele. Hani müdürün kafaya silah dayadım filan, nerede görüntüler? Aa görüntüler işte.
Baba her şeyi izledi Poyraz. Artık gerçekleri konuşmanın vakti.
Hepimizi bu sahtekar yaktı. Konuş lan.
Sahtekar. Sahtekar. Ben seni yakacak olsaydım kulaksızı sıkıştırdığımız gün yakardım zaten. Şimdi anlaşıldı senin o herifi öyle niye serbest bıraktın.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyor lan bu? Kulaksızı o gün biz elimizden kaçırmadık mı lan?
Aga Allah aşkına böyle bir şey olmadı de.
Sadrettin yakalamıştı herifi. Yalan mı? Ben de oradaydım. Sonra bir telefon geldi. Artık telefonda ne konuştularsa herifi bırakmak zorunda kaldı. Artık kim aradıysa. Yalan mı?
Ulan gebertirim seni. Yalan yanlış konuşma.
Baba arıyor. Buyurun baba.
Akşam herkesi çağır. Son bir yemek yiyelim hep beraber.
Son bir yemek mi?
Evet. Son bir yemek.
Siz kulaksızla görüştünüz mü?
Evde görüşürüz.
Herkes artık bir sakin olsun. Gidin havamı alıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bir kendinize gelin. Akşam yeniden toplanıyoruz.
Sema, son bir yemek ne ya?
Bilmiyorum Zülfikar, bilmiyorum.
Ulan. Ulan. İkinizden biri yalan söylüyor. Ama bu iş burada bitmedi. Nasıl olsa yaktım gemileri.
Ben yalan söylemiyorum Sefer.
İspat et o zaman.
Edeceğim zaten, merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.